Hı. Tut. Selahattin.
Abi.
Ya gel kardeş. Bayram var burada sen.
Orada ayrı duruyorsun değil mi?
He.
Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Ama şeyi bitirmişler.
İyi olur inşallah diye.
Şurubu bitirmişler.
Şurup kalır mı ya? Görür mü? Nektarla poleni. Selahattin.
Fırlamış.
Bal da var.
Ne?
Aha burada da yavru var. Ama güzel geliyor baksana. Görüyor musun? Kenarlara kemeri yapmış. Yavaş yavaş hareket et ki belli olmaz. Kameracıya kızıyorlar Selahattin.
Kızarlar bizim çekmiyorsa kızarlar.
Ama adam gerçekten merak ediyor durumun ne olduğunu mu ver.
Net.
Bir tane ver hele kardeş.
Göreyim.
Şimdi bak bunda yavru var, bunda yok. Bu araya atacaksın ki daha rahat kabartar. Şimdi bir tane de dışına koyacağım. Bu arı biraz hızlı. Dışındakine yavru atmaz ama dışında kabartacak. Onu geri içeri alacağım. Buna doğurduğu zaman var ya bak buna doğuracak, yapacak.
Evet.
Ondan sonra şimdi bu kadar şeyi hızını bilemedik. Bak burada günlük yatmış.
Günlük yatmış mı?
Yani bu kadar hızlı olacağını tahmin etmedik yani. Ha. Şimdi bir tane de dışına vereceğim ki getir.
Ya şey.
Bir daha şey yapmaya, dalak yapmaya.
Maşallah.
Yani o mu boşa harcamaya Selahattin.
Evet.
Bunu yaptı mı, buna günlük yaptı mı, bunu geri içeri alacağım.
İçeri çekeceğim.
He.
Şerbeti.
İçin. Ama kayısıdan da iyi nektar geldi. Yağış falan da olmadı.
Şerbeti öyle bir şey ki.
Kenara atar ki. Oradan topla yapma.
Aynen.
Arıcılık sosyal medyaya da baktığın zaman var ya, adam çarşıda arıcılık anlatıyor.
Bunlar çok iyi.
Çarşıda ya gezerken. Ya varın yok mu? E ya bizim orası soğuk diyor. Daha kış ya kardeş. Ağrı Dağı'nda kararıydı. Gözünü sevdiğim. Yok. Şurubumuz nerede? Hele her isteyene mum versek.
Daha nerede?
He. Bu daha şarjı az. Bunlar bal yapacak. Öbürleri bölünecek Selahattin.
Hı.
Duman güzele. Duman güzele. Sen balı niye yemedin? Hiç yer mi bu balı Selahattin? Ama bunu sen ye. Sonra.
Ama ayrı bir yere koy.
Kardeş ilacını yutacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki karnım aç.
He?
İlacını yuttuğun zaman yersin, ondan sonra da ilacını yutarsın.
Bence öyle de gel.
He. Yani kovanı açarsan aç kalmazsın.
Hı. Daha kovan açtın mı abi sen?
Polen yiyebilirsin. Ondan sonra bal yersin. Daha olmazsa lavra bile yiyebilirsin yani çok az yersen.
Ey maşallah.
Şimdi bak bunu sirkelerken çok dikkat edeceğim.
Ana arı olabilir.
Ana arı üstünde olabilir yani ha. Hiç belli olmaz, bir bak ki ana arıyı götürdün Selahattin.
Şimdi 60-60 göbeğini. Şimdi bir tam petek verdik mi ne diyecek biliyor musun? Bu balla poleni geri sökecek. Sen ne yaptın? Günlük attım abi diye.
Onları bu tarafta mıydı?
Yavru attım diye.
Hele bir çevirelim.
Ne?
Ana burada.
Gördün mü anayı? Gel.
Ha bak o sarı büyük var ya.
Ha bak bu anayı.
Hmm. He.
Baba yok yalnız şu anda. Baba arıyı da göstereceğim Selahattin.
Baba işte.
<laughs> Baba, baba işte.
Sen çiçeği getir petek.
Ver mum ver kardeş. Baba işte evet. Slogan da güzel ya. Yalnız bu kovanlardaki babaların ömrü kısa, duman ver.
Babaların çilesi.
Yalnız Mehmet bu 10 çıta oldu da
Bu ne diyeceği?
ne diyecek biliyor musun?
Birini al.
Ya.
He?
Zaten yeterince balı var.
Var mı?
Ya. Bu artık vergiden muaf. Buna şurubay da gerek. Toplamış ağzına kadar dolu.
Vergiden düştü.
E?
Vergiden düştü.
Düşmedi, ona kat koyacak daha da. Hava soğuk, hele onu yapsın. 3-4 gün sonra gelir ona kat atarız. Adamlar bu
Ha işte şu Arif
Ölü.
ölüydü ya.
Hoca'nın sorduğu yere gelmiş.
Ölü kovanı açtırayım. Ya Selahattin. Adam diyor ki çarşıda arıcılığı anlatıyor.
Öyle ya. Çarşıda gezmeyle.
E?
Çarşıda gezmeyle arıcılık olur.
Tabii abi, önemli olan o zaten. Buraya günlük atmış. Ama güzel nektar geliyor dışarıdan ya. Yani abi bir mum verebilir misin?
Evet kardeş.
Şimdi bak ne diyeceğim biliyor musun? Bunu koydum. Daha bunu da önüne koyacağım ki rahat kabarta. Daha bir zaman buna şey gerek yok.
Şurubumuzu içelim. Selahattin bunlar üşütmüş değil mi ya? Bu şurup beslenmesi için ha. Demeyen bu hasta olmuş şöyle böyle.
He he, yok. Boğazı ağrımıyor, yok.
He.
Nasıl çaldıracağım?
Gel, gel, gel. Ya bak. Sen ne ettin ya?
Etmiş etmiş.
Çalıştın abi.
Çalışmış çalışmış abisi çalışmış.
Günlük de atmış.
Atmış mı?
He. Ama bunda zannetmeyeyim günlük öyle. Bir kızla gelmiş.
Niye öyle diyor?
Kütük gibi. Ya ye ye kardeşim ye ya ye, yarın öleceksin ya. Allah Allah. Selahattin bu niye böyle yapıyor?
Ne olmuş abi?
Duman ver. Şuraya ver. Ya kan peteği kabarttın abi diye.
Kasayı görünce şey etmiş.
Polenleri de koymuş. Günlük var. Yavaş yavaş. Öyle günlüğü göremez adam. Bu ne diyecek bilin bak. Bir tane dışına atacağım. Getir abi. O günlüğü, içerideki günlüğü büyüttükleri zaman bunu kabartmış olacak. Ondan sonra onu buraya çekecek. Başka arıcı ne diye bilir mi? Buradan günlük attı mı bu başa çekiyor, bu başa çekiyor. Ondan sonra havada soğuk oldu mu var ya, o arım hasta oldu. Acele ne? Ne oraya çekin yani? Baştan ikiye çekti, içeri aldı.
Bunu doldur kardeş.
Ustaları tarif edeyim. Çarşıda evde arıcılık yapanlar bunlar. Evde arıcılık diye. Sahada yok. Tamam kışın anladık. Soğuk, arının yanına gidemezsin. Şimdi hiç gitmiyor mu? Nazar olur diye. Bu sefer de diye ya diye. Arılara nazar da gel. Ya oku Felak'la Nas suresini. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak?
Ya oldun mu? Paramız yok. Zengin değilik. Ama gönlümüz zengin. Arıcının arısı olacaksın. Mehmet.
Çok mu doldurmuş?
Bir şey olmaz.
Neyi?
Sıkıntı yok tabii.
İşte bu ihtiyarlık biraz sıkıntı. Yavaş. Artık sarı polen de gelmeye başlamış.
Demek ki. Bütün hepsinin şeyini.
Ciğer bir tane şey getir. Mum getir.
Buyur abi.
Biz zaten içeride günlük var.
Ulan var ya seni. Lan git.
Heh.
Kamerayı tuttum elimiz.
Vurur.
Çok mu olmuş?
Ne?
Evet.
Çok olmuşsa azaltırız şimdi. Elin acı mı? Acı var mı? Ya.
Kamerayı tuttum, parmağımı sırt. Öyle üç kağıtı geldi üzerine kondu. Bir şey varmış gibi.
Şurubu ver abi.
Şurası geldi.
Şehirden arıcılık hikayeleri. Biz de öyle yazacağız. Evde oturacağız. Şehirden arıcılık hikayeleri.
Evet.
Yani.
Ya. Bir de bu zayıf olan. Ceza çekiyor bunlar mesela.
Evet.
Bunlar zayıf, cezalı.
Hmm.
Bir de şey satıyorlar, yollarını buluyorlar. Doğal ilaç satıyorlar, doğal varroa ilacı diyorlar. <laughs> Arıcılığı niye gidip yazıda yabanda yapsın? Yazık değil mi canına?
Ey maşallah.
Ha bak anarı burada gördün mü? Aha. Buna gel bir tehlikeli sirkelesen var ya, anarı gitti dışarıda. Eline sağlık. Gel gel gel. Yumurtayı buralarda harcama. Gördün mü? Neredeyse uçacak ya. <laughs>
Ne mi?
Şurupluğun içine girdi de.
En tehlikelisi o Selahattin.
Şeyle gidiyor ya. Bir de salladın mı?
Bir de saladın mı yani? Ver abi, mum ver. Bir bakalım nereye günlük atmış bu. Ondan sonra ayarını verir. Burada bir şey yok, evet. Ver abi.
Buyur.
Elim arı soktu. Ama oruç oruç da adamın ciğerini yakıyor.
Güzel <clears throat> güzel gidiyor.
Güzel gidiyse bak orucun bozulur ha, zevk almayacaksın. <laughs> O puf edeceksin. Eğer zevk aldıysan orucun gider bence yani tabii. Kendi şahsi kanaatim.
Vallahi arının vurmasına o pofu edip bağırsa anca ağlayak.
Oo.
Öyle kötü vuruyor ki. Vurduğu zaman vallahi sızlatıyor.
Evet.
Şeye vuruyor. İnan ki var ya.
Damardan yap.
Damarcı bunlar.
Ya kaşınması kötü, bir kaşınıyor var ya. Ver abi ver. Tembel teneke bu. Esas bal yapacak arı bu işte. He. Selahattin.
He abi.
Aklında olsun.
He.
Esas bal yapacak bu arı ha. Güveneceğim bu arı. Oh. Duman ver. Ver abicim. 5 kilo 55, 5 kilo 55. Şeker ha.
Şeker satıyor.
5 kilo 55. Adama ne dedik Selahattin?
He?
Ama sen yoktun ya. Dedim öğleden sonra bir daha geleceğim.
Şey şeker. O zaman farklı olur.
Diyor yok diyor. E kardeş ben bunu satmayacağım, araya götüreyim. Öyle deyince gülümsedi.
Bir
Öğleden sonra gittik. Adam hiç tık demedi.
O da sandık satmaya mı götürüyor?
Yo yo, eve götürüp stok yaptılar ya.
He işte.
Kardeş bizim arımız aç. Bu günlük atmış. Ver mum abi. Eyvallah.
Güneş geliyor mi Mehmet?
Ama hava 11'den sonra güneş var diyor ama.
Ya bak. Tamamen güneş de olsa olmasa da. Ama arı da baba beyazlamış, gördün mü beyazlığı? He?
Aynen.
Bunu da gördün mü? Peteği yapmış mı?
Yapmış, yapmış.
Aferin arıya. Ana arı da burada görevini yapıyor yani. Bak bizim, bak buradan yukarıda günlük göremezsin. Gördün mü? Bak iki parmaktan sonra günlük. Bu arı bal yapar. Ya Selahattin Usta.
Hı.
Bunun dışına bir mum verek ki kardeş. Tansiyonu düşsün. Ver abicim. Ben ne yapıyorsun? Kafa gitti. Şimdi onun tansiyonunu düşürdük.
Tansiyonunu alacak.
He.
Tansiyon ilacı.
Yani petek kabarsın, kovanı doldursun diye acelemiz yok ha. Kendi doldurursa doldurur.
Kendi rızasını.
Temelden diye arıcılık öğreniyorum. Duman ver, bu acık şey ha. Cinsi iyidir bunun.
Seyfullah da kolay gelsin demiş.
Sağ ol hocam, sağ ol. Hiç bizi balığa götürmedi Mehmet.
Kim o?
Seyfullah.
Seyfullah. <laughs> Ya ben dedim ya bu çocuk evleniyor, belki balığı bırakır ama duman ver. Seyfullah'ın Allah'ına kurban. Gençlerimiz pırlanta. Ver ciğer ver.
Şey mi?
Mum ver.
Aha mumu.
Bu da bala gidecek. Karışmam buna. He. Seyfullah en iyi beni dinleyen Seyfullah bu arıcılık hususunda var ya.
Size bir tane aldım.
10 sene önce konuştuğumu diye sen diye bir yerde diye böyle böyle dediydin diye. Ben diye o gün bugündür diye aklıma yazdım diye.
Evet. Bitirek hele bir süre.
Bitir bitir.